Evet arkadaşlar, süpürgelerimizin tamiri halen sürüyor. Onarımlara devam ediyoruz. Bu yeni geldi. Vildan Hanım göndermiş. Deniyoruz şu an. Belli bir süre çalışıp kapatıyormuş kendini. Bu Hatice Hanım'ın cihazı orta fırça çalışmıyordu, onarıldı. Bu cihazın da orta fırça sürekli çalışıyor, durmuyor. Daha çözemedim arızasını. Onu uğraşıyorum. Bu cihazın orta fırça hiç çalışmıyor. Parça bulamıyorum. Bekliyor. Evet, şunun için çekiyorum videoyu. Arkadaşlar, şu makinem var. Bunun arızasını buldum. Anakartta sürücülerinde hata var. Ama parça satılan bir parça değil. Bu cihazdan elinde olup burada atıl çalışmayan varsa ücreti mukabilinde satın alabilirim. Üzerindeki parçaları kullanacağım. En büyük sıkıntımız burada. En büyük sıkıntımız arızaları buluyoruz ama parça tedariği vesaire sıkıntı yaşıyorum. O yüzden elinizde olan çalışmayan artık yani gözden çıkardığınız mop süpürgeleriniz varsa değerinde alırım. Hurdaya alırım yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim.